Bahçemize kışlık yeşillikleri ektik. Ee, yaklaşık e, altı yedi gün, evet, ayın on ikisinde ektik burayı. Ee, yaklaşık altı gün oluyor, yedi gün oluyor. Ee, bu yedi günde neler çıktı? Belki görebiliyorsunuzdur. Birazcık da büyüteyim. Şöyle. E, tereler çıktı. En erken tere çıktı ve marullar da başını gösterdi. Ee, biraz sonra yakından göstereceğim. Ee, ıspanaklar, önce ne ektiğimi söyleyeyim. Ispanak, tere, marul, e, dereotu ve e, evet, bunları ektik. Maydanoz ektiğimi düşünmüyorum ama sanki şurada maydanoza benzer bir bitki var ama bu kuş dili tere de olabilir bu. Çünkü maydanoz yaklaşık on beş yirmi günde çıkar. Ee, büyük ihtimal kuş dili tere e, olduğunu düşünüyorum. Şurada da marul e, kendini göstermiş. Şu marul. E, o suyunu iyi alan yerler herhalde biraz daha erken göstermiş kendisini. Şu da marul. Şuradaki şu da marul. E, bu arada bugün Eylül'ün on dokuzu. Yani ben bunu on iki Eylül'de ektim. E, bu sene e, sıcaklıklar, daha doğrusu güzün gelişi birazcık ertelendi gibi oldu. Normalde e, Ağustos sonunda ekmem gerekiyordu e, bu şeyleri, sebzeleri. E, sıcaklığın yeterince, nemle sıcaklığın birleşip e, çimlenmesi için. Ancak on iki Eylül'de ekmeme rağmen e, çimlendiler. E, çimlendikten sonra da güneşli günler oldukça bunlar büyüyor. E, ıspanaklardan da kendini gösteren vardı, bir tane görmüştüm. E, ama şu anda gözüm ilişmiyor ona. Yani altı yedi gün içerisinde de ıspanak da e, başını toprağın üzerine çıkarıyor. Onu gözlemledim. Evet, şurada buldum bir tane ıspanak. Bu henüz toprağın üzerine yeni çıkıyor. Demek ki yedi sekiz gün içerisinde ya da on on iki gün içerisinde yapraklarını tamamen toprağın üzerinde göreceğiz demektir. E, bu kış bitkilerini bir kısmını burada e, yetiştirip buradan alıp yiyoruz.
E, ama marulları e, soğuk vurduktan sonra marullar büyümüyor. Öyle duruyor. Kurumuyor da. Öylesine duruyor. Ben onları kökleyip seranın içerisine alıyorum. Seranın içerisine aldıktan hemen bir on beş gün sonra falan marul yenilecek boyuta geliyor. Bir üç dört gün bir yer değiştirmeden dolayı bir şaşkınlık yaşıyor. Zaten onun adı şaşırtmadır. O yerini değiştirmenin adı. Ee, ondan sonra hemen büyüyor marul. Orada eksilen her marul için buradan bir marul köklüyorum ve oraya dikiyorum. Kış boyunca hiçbir yeşillik almıyoruz, biz satın almıyoruz. Bu sera bize yetiyor. Seramız e, üç otuz boyu, yaklaşık iki metrede eni var. Yani işte altı buçuk metrekareye yakın yani e, içi, ama e, bize yetiyor. Daha sonrasını da göstereceğim için şuraya e, maydanoz ektim. Henüz daha çimlenmedi. Zaten bir üç gün oluyor ekeli. E, burası maydanoz yatağıydı geçen sene. Burayı belledim. E, yerini değiştirdim. E, maydanozu her sene yenilemek iyi oluyor. Aslında iki sene gidiyor ama ben her sene yeniliyorum. Daha gür, daha e, taze oluyor, verimli oluyor. E, buraya marul dikeceğim. Geçen sene burada marul vardı. Nanelerimiz biçeceğim kökünden. E, kademe kademe biçiyoruz, sabahları yiyoruz ama e, biçip yapraklarını ayıklayacağım. Bu her daim yeşil kalıyor bu. E, köşeye dört beş tane güneyik. Kara hindibanın bir akrabası bunlar. E, onlardan e, diktim. E, onlar da karaciğer için çok e, iyiymiş. Hafif acımtırak bir tatları var. Ben sabah kahvaltıda on yaprak yemeyi seviyorum bundan. E, faydasının da olduğunu zaten doktorlar bile söylüyor. Şuraya e, soğan artı dereotu ekeceğim. E, Fatma Hoca dereotunu çok seviyor ve onun yemesi gerekiyor. E, tiroid bezlerinin e, iyi çalışması için e, dereotuyla e, taze soğanı oraya ekeceğim bu sene. E, soğan kenarlara bile dikiverdiğimde hemen oluyor yani. Onlar çok yer kaplamıyorlar. Ama dereotu bir yer istiyor yani. E, bu yıl seranın düzenini bu şekilde kurduk. Şu gördüğünüz alan biberle kaplıydı. E, kıl biber, tatlı kıl biber olarak aldığım e, tohumlar tamamen acı çıktı.
E, onların acı çıkıp olup olmadığını bilmeden ne olur ne olmaz diye altı tane tatlı kıl biber fidesi aldım ziraatçilerden Burdur'da. Maalesef onlar da acı çıktı. Herhalde bu sene hep acı biber e, tohumu ekilmiş. Şu e, çok hoş bir biber, tatlı, kahvaltılık çok iyi oluyor. Bir tek kök, e, işte büyüdüğünde koparıyorum ama takviye tabii alıyoruz pazardan. E, reyhanlarımız şu reyhan büyük yapraklı, e, şu ise fesleğen küçük yapraklı. Buna kırk budak fesleğen de deniliyor. Çünkü çok dallı oluyor ve küçük yapraklı oluyor. Bir de bunun e, diğeri kadar, reyhan kadar iri yapraklısı olmayan ama e, daha iri yapraklısı var. Bu kırk budak fesleğen. O da reyhan. Tabii tohumlarını alıp ekiyoruz. Her sene onlar devir daim ediyor. Evet. Bu sene e, bahçemiz bu şekilde. Bu bunlar dimlit üzümleri. Dimlit üzümü siyah kütür kütürdür ve kekre değildir. Asla kekre değildir. Ama üzüm yemenin de bir aslında e, yöntemi var. E, ben yanlış yenildiğini düşünüyorum üzümün. Yıkandıktan sonra hemen yenilen üzüm, taze üzüm suyla birleştiğinde ağızda bir kekrelik oluşur. Ya e, bunu önceden yıkayıp kurutmak gerekiyor üzümü. E, ondan sonra yemek gerekiyor. Ya da tozu sizi ilgilendirmiyorsa dalından kopardığınız gibi yemek gerekiyor. Bunlar kara hindiba. E, kara hindiba da e, karaciğer için çok yararlı bir bitkiymiş. Burada tohumları oluşuyor. Ben bunları hep tohumundan ektim. Bunlar büyüyorlar ve e, yap, yaprak yaprak e, koparıyorum kahvaltı için, köklemiyorum. E, onlar bana yetiyor. Bunlar e, çok yıllık bitki. Hiç kaybolmuyorlar. Seneye e, tekrar sürüyorlar. Şunlar bakın, bunların yapraklarını yemiştik. E, şunlar da zaten onların tohumuydu. E, bu, şimdi bunlar seneye taptaze olarak tekrar çıkacaklar kıştan sonra. Şunlar dağ kekiği. E, bunları dağa gittiğimde e, köklerinden iki tane e, Koparmıştım. Onları buraya diktim ve e, burada kendilerini geliştirdiler. Dikkat ederseniz alt tarafta sürmeler meydana, sürgünler meydana gelmiş. Bu da kekiğin buraya alıştığını gösteriyor. E, bunu ne yapıyoruz? E, tavada domates, e, sabahları kahvaltı için domatesi tavada e, dilimleyip, yuvarlak dilimleyip hafif e, pişirme demeyeyim de böyle e, mühürleme mi diyelim yoksa ısıtma mı diyelim. E, onun üzerine bu kekikten koyduğumuzda çok güzel bir aroma veriyor. E, yani domatesin likopeni ısıtıldığında ortaya çıkıp daha etkili oluyor imiş. Ee, biz de öyle uyguluyoruz. Ne kadar doğru bilmiyorum. Evet, tohumları seneye yeni reyhanlar verecek. Reyhan patlıcan yemeklerinin olmazsa olmazıdır. İçerisine mutlaka bir miktar reyhan e, katıldığında çok güzel aroma oluyor. Ben şu taze e, sürgünleri kahvaltıda da yiyorum, koparıp doğrudan yiyorum. Hafif acımtırak bir tadı var ama ben onu seviyorum. Üzümlerimiz ilaç atılmadığı için e, küçük gözüküyor ama e, oldukça gördüğünüz gibi doğal ve e, aşırı tatlı. Hatta bu gerçekten satıcı sözü değil. Yediğim zaman e, bana aşırı şekerli geliyor. Hatta çok fazla yemiyorum onun için. Ama e, gençler için e, aynı şey olmayabilir. Bunlar istediği kadar yiyebilirler. Bu ağaç ergen ağacı. Geçen sene üç tane verdi. Ee, iri ve lezzetliydi ergenleri. Şimdi şurada gördüğünüz şu şey çiçek olacak ileride ve üzerinde bu sene on beş yirmi tane ergen olacağı benziyor. Eğer soğuk vurmaz ve herhangi bir başına bir şey gelmez ise. Bu geçtiğimiz e, Haziran mıydı, Mayıs sonu muydu? Biliyorsunuz çok şiddet bir soğuk oldu. O soğukta e, bütün meyveler dondu. Hatta erik ağaçlarımızdan iki üç tane erik ancak alabildik. Kayısı hiç olmadı. Böyle bir şey oldu geçen sene. Bakalım bu sene nasıl bir süreç olacak. Ee, şunlar e, güneyik olarak da söyleniyor ama kara hindibanın bir türü bunlar. Ee, yine dediğim gibi kahvaltıda E, on yaprak bundan yiyorum ben. E, bunu Şarkikaraağaç'ta bir e, hanımefendi satıyordu bu yapraklarını. Ben e, tohumu yok mu bunun dediğimde e, yani luckily varmış. Hemen orada e, tohumunu da satın aldım. E, ve buraya ektim. Çok güzel de oldu yani. Tekerlerin içerisine böyle maydanoz ektim. İki teker. Ancak nedense şuraları çıktı, bu kısımları çıkmadı. Ben e, yeniledim. Şimdi şu anda oralarda da maydanoz ekili. Yani belki güneş yeterse bir on beş yirmi gün içerisinde e, burası da e, dolacaktır diye düşünüyorum. Bu dut ağacı çok e, verimli bir dut ağacı ama dudunun siyah dut bu, kara dut. Tadını e, çok da beğenmedik biz bunun. Onun için bahçemizin dışında e, bir dut ağacı yetiştirmiştik. O dut ağaçlarından çelik yaptım ben. Çelikleri de şöyle saksılara diktim. Yani buradaki gördüğünüz çeliklerden sadece bir tanesi tuttu. Buradakileri yatay yaptım. Bakın orada yatay duruyor. E, altını, o çubuğun altını soyup kabuğunu toprağa yatırdım. E, her ikisi de üç taneydi bu. E, üç taneden bir tanesi tutmadı, iki tanesi tuttu. Ama e, şu çubuktan yetiştirdiğim şu fidan e, en büyükleri. Bunu e, yapraklarını döktüğünde o gösterdiğim dudun yerine aşılayacağım, e, şeyi götüreceğim, e, nakledeceğim. Burada birkaç tane çubuk var. Bunlardan bir tanesi Süleyman Bacanak'ın. E, o istedi. Ya veya şunlardan bir tanesi. Ama şu ana çubuğu kendim e, ekeceğim. Şunlar e, Mersin e, ama pardon Mersin değil. Yaban zeytini ya da zeytin çalısı, pardon özür diliyorum. Zeytin çalısı, Latincesini bilmiyorum bunun. Zeytin çalısı çubuğundan, e, çeliğinden diktim bunları ve yeşerdiler. Şu yaprakların yeşil olması, taze olması bunların köklendiğini ve sürgün vermeye devam ettiğini gösteriyor ki e, bazen bitkiler bir e, çelik diktiğinizde o yaprak verebilir ama bu köklendiği anlamına gelmez. Ta ki yeni sürgünler verene kadar. Bakın burada yeni sürgünler oluşmuş. Şurada, şurada, şurada. Bu, e, bu çeliklerin köklendiğini gösteriyor. Bu dutlarımız da zaten köklendi. Bu dut çok lezzetli bir kara dut.
Çok o eski karadutlardan değil. Bu aşı ve ama ben aşının çeliğini oluşturdum. Çelikten yaptım. Bakalım ee, nasıl olacak. Bu asmayı e, kulağı çınlasın e, e, Veteriner Fakültesinde e, öğretim üyesi ve bizim de rektörlüğümüzü yapmış olan Mustafa Saatçı Hoca Fethiye'den getirmişti bana. E, hocam ayrıca teşekkür ederim. Bunun üzümü e, iri oluyor ve kokulu oluyor. Özel bir aroması var bunun. Yeri çok iyi değil bunun aslında. Meşeye, bu meşe ağacını alsın diye buraya dikmiştim ama e, yeri çok iyi değil çünkü gölgede kalıyor. Gölgede kalınca da verimi olmuyor. E, olursa bunu omaca yapıp, e, omaca demek e, ağaca böyle uzun ağdırma yerine yerde kısa ama e, bir metrekare e, alanda yayılan bir e, asma e, şekli, ona omaca denir. E, bunu omaca yapacağım eğer e, bu sene kaldırırsam güneşli bir yere kaldıracağım. Üzümü çok güzel aromalı. Şunlar da bizim sarmaşıklarımız, yıllık devam ediyor. Her gün bize günaydın derler. Böyle bunlar hayatımıza renk katıyor. Her yıl Rosie, ne yapıyorsun? Ee, bunları da burada tutuyoruz, ekiyoruz. Her sene oluyor bunlar. Güzel.